Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. İstanbul'da e, günlerden bugün cumartesi. Bakın arkadaşlar, Göktürk'ün hali, son durumu. Çok güzel e, kar yağıyor arkadaşlar. Bakın üç günden beri böyle kar yağıyor ama ara ara yağıyordu iki gün önceden. Ama bugün arkadaşlar çok güzel kar yağıyor. Bakın her yer bembeyaz. İstanbul'umuzun hali bu şekilde bugün. Kurban olduğum Allah'ım e, yağdırınca verince veriyor arkadaşlar ya. Çok şükür Allah'ımıza. Bu sene çok kar gördük arkadaşlar. Şükürler olsun. İnşallah bunun bereketini de görürüz. Buram buram yağıyor arkadaşlar. <laughs> Cuma günü işte böyle e, adam da işe gidemedi. Paydos yapmışlar. Perşembe günü de işte öğleden sonra gitti işe. Sabahtan gidemedi. Böyle arkadaşlar çok güzel yağıyor. Arkadaşlar şöyle benim Esmam gene dün akşam poğaça gibi şeyler, börekler götürmüş arkadaşlar. Onları şimdi şeye koyacağım. Sobanın kuzdesinin içine koyacağım. Şunu da ısıtacağım arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir de çay yapalım yanına. Sobamda yanıyor da çayı aygaz üstüne koydum arkadaşlar. Ocağın üstüne koydum. Şöyle. Dereotu var. Onları pek bir adam yemiyor. Şöyle. Biraz da dondurucu attım arkadaşlar. Oradan çıkartıp çıkartıp ısıtıyor. Isıtırıyor yani. Böyle arkadaşlar. Bakın bunlar şimdi tepsiye sobamın gözlümü içinde ısıtıyorum arkadaşlar. Pamuk gibi oluyor. Taze gibi oluyor. Zaten arkadaşlar bayatları vermiyor. Allah razı olsun. O günkü kalanları yani veriyor. Sağ olsun. Allah razı olsun Mehmet abiden. Patronun adı da bu arada benim kızım Mehmet. Buradan selamlarımı gene saygılarımı sunuyorum Mehmet abi sana. Allah razı olsun abim. Şöyle ısıtıyorum arkadaşlar. Fırının içine koyacağım ben bunları. Pamuk gibi oluyor arkadaşlar dediğim gibi. Şöyle bakın. O yüzden ben fazla hamur işi yapmıyorum arkadaşlar. Böyle açma gibi, poğaça gibi şeyler yapmıyorum. Çünkü kızım götürüyor. Şöyle koydum bakın. Burada pamuk gibi oluyor arkadaşlar. Şöyle sobam da yanıyor. Bakın. İstanbul'umuz karlı bugün, karlı. Üç günden beri böyle. Paşam kalk. <laughs> Çay çok mu Zeki?
Ha?
Çay çok muymuş yavrum? Şekeri yok mu ara?
Allah Allah. Şey götürmemiş yavrum. Al ya bakayım.
Benim adam tokluğunu doyurdu. Değil mi Zeki?
Akşam çay alacağız da ya.
He, karlı havada. Koyu buraya götürdük değil mi orada? Bir de hayvanımız eksik. <laughs> Ay. Böyle arkadaşlar bakın. Pamuk gibi oldu, ısındı. Bakın arkadaşlar. Zeki buraya gel yavrum. Neredeyse tepsiyi deviriyordum ha.
Bir dakika.
Al şunu. Arkadaşlar bu ara ellerimden gene ellerim hiç yani böyle bir şey düşmeyince haberim olmaya tangırayacak diyor o şekilde. E, demir eksikliği varmış arkadaşlar bende, o yüzden. Şöyle kuyumumu da doldurdum, koca kuyumumu sobamın üstüne. Bu çayı alacaksın yavrum buraya, ben alamam çayı.
Ne?
Arkadaşlar dediğim gibi ben böyle ağır şey kaldıramıyorum şu anda. iki üç günden beri adam yardım ediyor evde işte. O yüzden.
Gel daha şimdi.
Böyle bizim kahvaltımız bu sabah böyle. Çorba yapmadık. Yumurta kırmayayım sen.
İyi karşı.
Geç şey var ya, bunlar var, ısıttım ya. Bakın arkadaşlar şunu da alırken tepside parmaklarım girdi içine.
Yumurta at, yumurta at.
Ha?
Yumurta at.
Atayım mı?
Tabii.
Kırayım mı?
Sen koymuş sat.
Arkadaşlar bu arada tavuklarımızı e, iki tanesi yumurtlamaya başladı. İnşallah devamı gelir. Yok be, bunlar yeter aşkım be. Yeter yeter. Hı?
Ben yiyeceğim ama.
Yiyecek mi?
Hı.
Arkadaşlar e, yağım kızdım diye az bir şey yumurtadan akıttım içine. Bakın. Benim adam sobanın üstüne yumurta pişiriyor bana.
Niye? İyi olmaz mı?
Yolu.
Ne?
Tüpten kârımız olsun diyorsun ha?
Yani.
Aha zeka. Tüp almış gitmiş başına.
Yapacak yok. Piyasada.
<laughs> Yumurtamızı pişirelim bakalım.
Nerede kız? Maviş. Arkadaşlar dediğim gibi ellerimden hiçbir şey bu ara. Her şey yani nasıl anlatayım sana, bir şey tuttuğum zaman böyle e, elimden düşmeyince anlamıyorum arkadaşlar. Benim adam da iyice pişecek yumurta öyle yiyor. Anacığım göndermiş e, yumurta. Yani yirmi, yirmi tane falan var arkadaşlar, sağ olsun. Tabii ki burada dört tane kapıyız biz. E, gelini var. E, abim tabii ki değil mi Zekiye? İki tane uşağı var. Ana, torunları var benim anacığımın. E, geline de gönderiyor, boyuk geline. E, ben de varım arkadaşlar. E, dört tane kapı olduk. İki torun. E, bir tane de anamın tabii ki abimin hanımı var. Yani gelinine gönderiyor, var varayım. Yani böyle bir şey arkadaşlar ya. Hangi birine yetişsin anacığım? Zaten anacığımın da yedi sekiz tane tavuğu varmış arkadaşlar. yedi sekiz tane tavuktan ne çıkar? Böyle arkadaşlar. Yumurtayı al Zeki gel. Elini yakarsın yavrum. Ha kızım. Ha.
Oo, hoş olmuş bu ya.
Evet. Sopamız da yanıyor. Kuyumuzu çekelim şuraya. Bulaşık suyu falan yaparız.
Ne yaparız?
Bulaşık makinesi mi çalıştıralım? Bulaşıkları yıkayacaksın şimdi. <laughs> O yatağı bırak sen onu.
Oğlum kalksana.
Eh, şöyle. Hmm, çayımız da çokmuş arkadaşlar. Sen çayda doldurmadın mı?
Yok.
Sen bana çay doldursaydın yavrum. <laughs> Böyle arkadaşlar. Bizim sabah kahvaltımız. Dediğim gibi çorba yapmadım ben. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ekmek ötmedik la. Zeytinimiz. Şu da işte anamın e, gönderdiği abimden tereyağı, inek yağı yani. Biz inek yağı deriz arkadaşlar. Tereyağı demeriz, bilmiyorum. İşte çilek reçeli. Benim adam bimden çilek reçeli almış. Peynirimiz. Koy peyniri. Tabii ki bunu parayla aldık. <laughs> Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Abdullah kalksana paşam. Paşam uyuyor.
Zeki,
Öyle.
yumurtayı buldun. Ama senin tavuklu yumurtasını pişirmedim. Kaynayan tavuğun yumurtasını pişirdim.
İyi, o da iyi.
<laughs> Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şöyle biz kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Öğle yemeğimizi de yedik. Benim adam dedi bir çay yapsaydı dedi. Çay demle dedi. Sobanın üstünde sıcak suyumuz vardı arkadaşlar. Kuyumuz devamlı sıcak kaynar duruyor. Arkadaşlar çayım hazır. Şu arada ben de dedi sobanın içine gözlerini içine dedi bir kestane koy dedi. Bunu da sağ olsun ablam götürmüş bana, e, abimin hanımı. Böyle arkadaşlar bunu biz böyle e, yarıyoruz. Dondurucuya atıyoruz arkadaşlar. Benim yoktu, Allah razı olsun ablamdan. O götürdü bana işte geçen abimden geldiklerinde. Böyle arkadaşlar bakın buzluyken ben bunu tepsimin içine atıyorum. Bakın. Şey, buzu çözülmeden arkadaşlar. Ben bunun hepsini koyayım ya. Şöyle arkadaşlar. Bunu yıkamama gerek yok. Çünkü ablam yıkayıp da sabun şeye, dondurucuya. Böyle arkadaşlar bakın. Şöyle. Bakın arkadaşlar. İçine de şöyle bakın. Soğuk su. Şöyle elime alıyorum. Gerçi buzlu don şey bu. Şöyle arkadaşlar bakın az bir su sepeleyin şöyle. Fazla su sepelemiyorum. Bunu şimdi sobamın gözlemin içine koyacağım arkadaşlar. Abdullah sessiz olun oğlum. Sobam da yanıyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde kestemi koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi çayım da hazır bura. Kar yağışı durdu arkadaşlar. Ara ara yağıyor.
Ses etmeyin. Abdullah sus. Arkadaşlar bakın kestanelerim bu şekilde oldu. Bakın arkadaşlar. Abdullah şu telefonu tutası oğlum bak. Bakın. Bakın arkadaşlar. Çok güzel pişti, inanır mısınız? Şimdi ben bunun üstüne e, bir tane bez örteceğim. Yumuşak kalsın diye. Şöyle arkadaşlar sofra bezini örttüm üstüne. Yumuşak kalsın. Şimdi benim adam da gölü. Böyle arkadaşlar çayım da hazır. Daha bitmedi mi Zekiye? Arkadaşlar bakın. Dondu tutuyor hava. O şekilde buzlar asıldı. Vallahi yani İstanbul çok güzel arkadaşlar ya. Çok güzel bir manzara ya. Kar yağışı başladı gene. Bakın atıyor gene var. Hmm.
Arkadaşlar kestanemin üstünü niye örtüyorum? Böyle yumuşak kalsın diye örtüyorum. O zaman sert olmaya. Bakın yumuşacık. Bakın arkadaşlar. Örtünce kuruyor. Bakın arkadaşlar. Bakın. Benim adamla oğlan da odun götürüyorlar. Biraz çıkardılar arkadaşlar. beş altı çuval. Kömür şimdi oğlan anda kömür çıkarıyorlar. Ah, arkadaşlar bu arada ilk, ilk ezanımız okunuyor. Kar yağışı yine başladı arkadaşlar. <laughs> Çok güzel yağıyor arkadaşlar. <laughs> İnanır mısınız? Bu sene İstanbul'da biz çok güzel kar gördük. Yani bilmiyorum, Mart'ta da böyle Allah'ım kar gösterdi bizlere yine. Bakın arkadaşlar damlarda buzlar asıldı. Bu şekilde yani. Dondu tutuyor. Ay, benim tavuklama bir şey olmaz inşallah Allah'ım. Ya, önünü de açmayınca da o zaman da karanlık oluyor arkadaşlar. Yem yemeyen hayvanım orada. Uf, bilmiyorum ya. Önleri açıkken düşüyor hayvanlarım. Oh.
Arkadaşlar biz şimdi çayımızı falan içelim. Benim adam da odunları falan götürüverdi bana güzelce gelen. Vallahi kapının önünde oldular arkadaşlar. Oğlanla yaptılar. Büyük oğlan da üç günden beri evde. Kardan dolayısıyla çalışamıyor arkadaşlar. E, eşim adam da desen işe gidemiyor. O da öyle kardan dolayısıyla. Bir de hafta sonu arkadaşlar. O yüzden biz şimdi çayımızı falan içelim. Ne yapalım arkadaşlar? Kışın bir yere gidilmiyor. Ancak böyle. Böyle arkadaşlar. Kestanemizi de yiyelim. Çok şükür Allah'ımıza. Gelin buyurun arkadaşlar. Değerli takipçilerim. İnşallah diğer videoda görüşürüz. Kanalımızda kalınız. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlarınız olsun arkadaşlar.